Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Helikopter kazasında hayatını kaybeden İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin cenaze töreni yapıldı. İran'da tartışmalar sürüyor, birçok soru işareti var gündemde. Peki İran'da neler konuşuluyor, hangi detaylar öne çıkıyor? D W Haber başlıyor ama önce günün diğer başlıkları var sırada. Türkiye'de yerel seçimlerin A K P'ye etkileri sürüyor. Parti içindeki değişim rüzgarı kabineden Cumhurbaşkanlığı bürokrasisine kadar uzanmış durumda. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan hangi kurmayların ismini çizecek? Özellikle Süleyman Soylu konusunda iddialar var. İstanbul'da bir Mayıs baskınları yapıldı. O gün Taksim'e çıkmak isteyen eylemcilere yirmi gün sonra operasyon düzenlendi. Bugün gözaltına alınanların ve bir Mayıs'tan hemen sonra tutuklananların çoğu üniversite öğrencisi. Peki yirmi gün sonra gelen gözaltı kararının gerekçesi ne? Türkiye'de milyonlarca emekli açlık sınırının altında maaş alıyor. Emekliler insanca yaşayabilecek bir maaş talebiyle sokağa çıkmaya hazırlanırken Çalışma Bakanı'ndan K Y K yurdunda tatil açıklaması geldi. Peki emeklilerin derdine K Y K yurdunda tatil çare olabilecek mi? İran Cumhurbaşkanı Reisi Dışişleri Bakanı Abdullahiyan'ın ve beraberindeki heyetin helikopter kazasında hayatını kaybetmelerinin yankıları sürüyor. İran'da bugün yapılan cenaze töreninde büyük bir izdiham yaşandı. Ancak bir yandan da Tahran kasabı olarak bilinen Reisi'nin ölümünden üzüntü duymayan bir kesim var. Reisi'nin ölümü İran'da birçok soruyu beraberinde getirdi. Peki hangi detaylar öne çıkıyor? D W Farsça servisinden Nilüfer Golami aktardı.
Reisi, Emir Abdullahian ve diğerlerinin cenazesinde gördüğümüz manzaralar hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü bu rejim ve destekçileri için bir kayıptı. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çok insanı getirmek için ellerinden geleni yaptılar. Bu da onların şehitlik propagandası için iyi bir şeydi.
Deutsche Welle Farsça servisi editörlerinden Nilufar Golami, Reisi'nin ölümünün ardından İran'da bir değişim beklenmemesi gerektiğini savunuyor.
Stratejik kararları Cumhurbaşkanı değil, Hamenei ve İslam Devrimi Muhafızları Ordusu aldığı için e, rejimin gelecekteki iç ve dış politikalarında e, büyük bir değişiklik olmayacak ve Hamenei hayatta olduğu sürece e, de bu konuda pek bir şey e, olmayacak.
Reisi'nin ölümü nedeniyle İran'da beş günlük yas ilan edildi. Peki Cumhurbaşkanı'nın ölümünü halk nasıl karşıladı?
Aslında birçokları için e, mutlu bir gündü. Reisi e, birçok İranlı arasında nefret kaynağıydı. on dokuz seksen sekizde siyasi mahkumların infaz edilmesindeki rolü nedeniyle e, Tahran kasabı olarak biliniyordu ve onun yönetimi altında baş yargıç olarak birçok siyasi mahkum idam edildi. Ve Dışişleri e, Bakanı Emir Abdullahian da İran'da Jina Mahsa Amini'nin ölümünün ardından düzenlenen protestolar sırasında cinayet işlendiğini inkar etmekten nefret ediyordu. Bu yüzden sadece ülke içinde değil dışarıda da rejimin büyük elçiliklerine onun da birçok kişi kutlama yapıyordu.
Türkiye'de yerel seçimlerin A K P'ye etkileri sürüyor. Parti içindeki değişim rüzgarı kabineden Cumhurbaşkanlığı bürokrasisine kadar uzanmış durumda. Öyle ki Haziran ayında olması beklenen parti kampı da öne çekildi. Şimdi parti içinde kimi ne bekliyor sorusu gündemde. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan hangi kurmayların ismini listede çizecek? Özellikle Süleyman Soylu konusunda iddialar var. Ankara muhabirimiz Kıvanç El bu konuda yeni bilgiler edindi.
Yerel seçimlerin üzerinden bir buçuk ay geçmesinin ardından A K P içerisindeki seçim analizleri sürüyor. İlk analizlerde aday belirleme tercihlerinin yanlışlığı, seçmenle doğru iletişim kuramama ve ekonomik kriz başlıkları A K P'nin gerilemesindeki temel faktörler olarak ön plana çıkarken gözler şimdi faturanın kime kesileceğinde.
Elbette otuz bir Mart'ta milletin verdiği mesajı duymazdan gelecek değiliz. Biz o mesajı aldık. Gereğini de yapmaya başladık. İçimizde, kadrolarımızda eğer yanlış değerlendirmeler yapanlar, milletin mesajını yanlış okuyanlar varsa, atalete veya tembelliğe tevessül edenler olursa onlarla hiç tereddüt etmeden yollarımı ayırırız.
A K P'de değişimin en geniş yaşanacağı yer parti yönetimi olacak. Kongre sürecinin yirmi iki Mayıs tarihindeki M K Y K toplantısında başlatılması ve Eylül ayı gibi de kongrenin yapılması planlanıyor.
AK Parti'nin
Tüm bu seçim değerlendirmelerinin yapılacağı kritik toplantıyla ilgili de dikkat çeken bir gelişme yaşandı. A K P'nin kampı bir hafta öne çekildi. Kampta seçimler sonrası strateji ve yeni dönem ele alınacak. D W Haber'in A K P kurmaylarından edindiği bilgiye göre her ne kadar önümüzdeki dört yıl seçim olmayacağına dair demeçler verilse de A K P süreç içerisinde olası bir erken seçime de hazır olmak için yeni parti yönetimini hazır tutmak istiyor. Bu çerçevede beş altı genel başkan yardımcısının değiştirilmesi beklentisi var. Burada ise dikkat çeken bir isim konuşulmaya başladı. Daha önce iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında A K P'de genel başkan yardımcılığı görevinde bulunan Süleyman Soylu'nun yeniden kongre sonrası bu göreve getirilebileceği ve A K P'nin teşkilatlarının Soylu'ya emanet edilebileceği konuşuluyor. Soylu, A K P teşkilatlarında en sevilen isimler arasında. Ancak bu noktada parti içerisinde şimdiden itirazlar yükselmeye başladı. Soylu uzun süre yaptığı İçişleri Bakanlığı döneminde başta Ayhan Bora Kaplan soruşturması olmak üzere tartışmalı soruşturmalarla bir süredir gündemde.
Tüm bu tartışmaların aksine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parti içerisinde teşkilatı toparlayacak isim olarak Soylu'ya görev verebileceği de kaydediliyor.
Yorulan arkadaşlarımız, motivasyonunu yitiren arkadaşlarımız varsa, hatası, kusuru, yanlışı olanlar varsa kardeşlik hukukumuzu koruyarak onları dinlenmeye alacağız. Yeni, heyecanlı, dinamik arkadaşlarımızla kadromuzu güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz.
Parti yönetiminde büyük bir değişime imza atması beklenen Erdoğan'ın diğer gündemi ise Cumhurbaşkanlığındaki politika kurulları yani Beştepe bürokrasisi ve kabine olacak. Ekonomi, güvenlik, eğitim, sağlık, çevre gibi başlıklarda çalışan dokuz politika kurulunda yüze yakın isim görev yapıyor.
Bizi örselemeye çalışanlara inat, Üstad Fazıl'ın o veciz ifadesiyle yetkili arkadaşları gerekli hazırlıkları yapmak üzere talimatlandırdı.
Bu isimlerin de sil baştan belirleneceğine dair çalışmada sona gelindi. Bu değişimle paralel olarak ardından da bir kabine değişikliği beklentisi Ankara'da hakim. Üst düzey bir A K P kurmayı bu konuda şu yorumu yaptı. AK Parti hareketi bir kadro hareketiydi. Şu an kamuoyunda parti yönetimi bir kenara kabine üyelerinin bile yeterince tanınmadığı, toplumda karşılığı olmadığı, yani marka olamadığı bir tablo var. Yeni marka isimlerin yeni dönemde kabine ve parti yönetimine girmesini bekliyoruz. Kurmaya göre bu adım atılmazsa oylardaki gerileme sürecek.
Görev ve sorumluluk almak kadar gerektiğinde tüm rütbelerden azade bir şekilde o partinin bir eri olarak çalışmakta misafirlerimize hoş geldiniz diyor.
Kabinede değişeceği en fazla konuşulan isimlerse Tarım, Ticaret ve Ulaştırma Bakanları. Öte yandan kabine değişiminde etkili olacak isim sadece Erdoğan değil.
Ayrıca ekranları
Erdoğan'ın Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile de kabineye dair görüş alışverişinde bulunduğu kaydediliyor.
İstanbul'da da bir Mayıs'ın etkileri sürüyor. O gün Taksim'e çıkmak isteyen eylemcilere yirmi gün sonra operasyon düzenlendi. Bugün gözaltına alınanların ve bir Mayıs'tan hemen sonra tutuklananların çoğu üniversite öğrencisi. Peki gözaltıların gerekçesi ne? Muhabirimiz Dilek Şen yirmi gün sonra gelen gözaltı kararını öğrenciler ve avukatlarla konuştu.
bir Mayıs gösterileri sırasında İstanbul Saraçhane'de polise taşlı sopalı saldırıda bulundukları öne sürülen çok sayıda kişi ev baskınlarıyla bugün gözaltına alındı. Çağdaş Hukukçular Derneği otuz dokuz kişi hakkında yakalama kararı olduğunu açıkladı. Gözaltına alınan eylemcilerin toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ve kamu görevlisine mukavemetle suçlandığı öğrenildi. Avukat Çiğdem Akbulut'un aktardığına göre gözaltına alınanların çoğu üniversite öğrencisi.
Görüştüğümüz müvekkillerimiz iyi, e, moralleri gayet yerinde. E, bu zamana kadar bir Mayıs üzerinden gerçekleştirilen e, tutuklamalara karşı dirençleri e, devam ediyor.
E, aynı şeyleri tekrarlamak zorundayız ne yazık ki ama bıkmayacağız biz de bunu tekrarlamaktan. E, bir Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır. E, bu konuda e, bütün e, anayasa sözleşmeler ve e, Anayasa Mahkemesi kararları e, bu iddiayı, bu ısrarı zaten e, desteklemektedir.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi öğrencileri de bir Mayıs eylemleri nedeniyle tutuklanan arkadaşları için eylemdeydi. Öğrenciler geçinemediğimiz için Saraçhane'deydik diyor ve arkadaşlarının serbest bırakılmasını istiyor.
Aylık iki bin lira K Y K günlük altmış altı liraya denk düşüyor ve biz günlük altmış altı liralık K Y K ile geçinemiyoruz. Kötü koşullara maruz bırakılıyoruz. E, hepimiz güne gelecek kaygısıyla başlıyoruz. E, dolayısıyla biz de, e, tüm ezilenlerin, e, direniş günü olan bir Mayıs'ta kendi sözümüzü, kendi sözümüzü söylemek için Taksim Meydanı'na çıkmak istedik. Saraçhane'de buluştuk bütün toplumsal muhalefetle birlikte.
İstanbul'da bir Mayıs İşçi Bayramı'nda Taksim Meydanı'na çıkmak isteyenlerin önü Saraçhane'de kesilmişti. Burada göstericilerle polis arasında arbede çıkmış ve iki yüz on yedi kişi gözaltına alınmıştı. bir Mayıs'ın hemen ardından tutuklanan kırk sekiz kişinin serbest bırakılması için Hepsini Alacağız adında bir platform kuruldu. Platform sosyal medyadan hükümeti Anayasa Mahkemesi kararına uymaya çağırdı. Bu çağrıyla yüzü aşkın gazeteci, yazar ve sanatçı tutukluların serbest bırakılmasını talep etti.
Toplamda haklarımız, özgürlüklerimizin kısıtlanmasına karşı bunları alabilmek için bir araya geliyoruz. bir Mayıs'ta Taksim'e yürümek isteyen arkadaşların talepleri bizim taleplerimizdir diyoruz ve onlara sahip çıkarak, onların taleplerine sahip çıkarak hareket etmeye çalışıyoruz. Bu çağrıya geniş şekilde e, karşılık veren aydın, sanatçı, siyasetçilerin giderek arttığını görüyoruz ve bu talebin güçleneceğine inanıyoruz.
Anayasa Mahkemesi iki bin on dört ve iki bin on beşteki yasaklamalarla ilgili yapılan başvuruda hak ihlali kararı verdi. iki bin yirmi üçte açıklanan karar, Taksim Meydanı sendikalar ve işçiler nezdinde öneme sahiptir diyor.
Türkiye'de milyonlarca emekli açlık sınırının altında maaş alıyor. Öyle ki son yerel seçimlerde A K P'nin yenilgisi emeklilerin yanıtı olarak yorumlanmıştı. Emekliler insanca yaşayabilecek bir maaş talebiyle sokağa çıkmaya hazırlanırken Çalışma Bakanı'ndan K Y K yurdunda tatil açıklaması geldi. Peki emeklilerin derdine K Y K yurdunda tatil yapabilmek çare olabilecek mi? Muhabirimiz Aynur Tekin açlık sınırının altında bir maaşla yaşayan emeklilere bu açıklamanın nasıl karşılık bulduğunu sordu.
Biz milletimizin Devletimizin çıkarları için
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yılı Emekliler Yılı ilan etti.
ama siyasette kin kavramı.
Ancak emeklilerin sorunları çözülemiyor. Şu anda en düşük emekli maaşı on bin lira. Bu rakam on yedi bin yedi yüz yirmi beş T L'ye yükselen açlık sınırının çok altında kalıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, müsait olan K Y K yurtlarının yazın bir ay boyunca emeklilere ücretsiz olarak açılacağını duyurdu. Ayrıca kamuya ait öğretmen evleri ve konuk evlerinde emekliye yüzde on beş, devlet demiryollarına ait ana hat trenlerinde ise yüzde on indirim yapılacak. Emekliler P T T Kargo'da da indirim alacak. Emekliler arasında uygulamayla ilgili farklı görüşler var.
Biz zaten emekliler e, <laughs> fazla para kazanamadığımız için doğru dürüst tatile gidemiyoruz yani. Ama böyle bir imkan olursa çok güzel olur. Memnun kalırız.
Evimde otururum daha iyi. K H K yurdu, ranzada yatacağım, emekli çıkacak çıkamayacak oralara. Bilmiyorum yani, emeklinin durumu feci.
Ben onlarla mutlu olacağımı zannetmiyorum. Pahalılığı biraz indirsinler. Yani insanların alım gücünü artırsınlar.
Keşke o imkândan ben de yararlansam. Zaten gezmeyi çok severim. Güzel bir teklif. Yani eşimin, çocuklarımın katkısı oluyor. Onlarla biraz sıkıntı yaşamıyorum.
Bir yerden bir yere gitme, dört kişilik ailenin yol masrafına baktığınız zaman ne kadar tuttuğunu siz görüyorsunuz. E, gidiş gelişi düşünün. E, bir de bir şey alacaksınız, yiyeceksiniz. Bu bedelleri bu maaşlarla nasıl karşılayacaksınız ki?
Ama Almanya'dakiler geliyor. Yurt dışındakiler buraya geziye geliyor. Biz bir kere bir Tekirdağ'a gidemiyoruz. Biraz bizim için masraflı yavrum. Hani gidişi tamam da orada yiyip içmen senin. Biz aldığımız bir şeyi artık önceden kiloyla alıyorduk. İki kişi kaldık, iki tane. Patlıcan iki, bademimiz iki tane.
Tüm Emekliler Sendikası Genel Başkanı Zeynel Abidin Ergen, uygulamanın emeklilerin ihtiyacına yanıt vermekten uzak olduğunu belirtiyor.
Bakın seksen dört yaşındaki emekli teyzemiz iş arıyor ve diyor ki ne kadar da onurlu davranıyor. Ben diyor iş arıyorum ama kap yıkayabilirim, bulaşık yıkayabilirim, bana iş verin diyor. Emekliler bu duruma düşmüş. İşte yetmiş beş yetmiş altı yaşındaki, e, emekli arkadaşlarımız ben, beni arıyorlar, bana gece bekçiliği falan bulabilir misiniz diye, deniyor. Yani bu kadar zor durumda olan insanlara kalkmışsınız P T T Kargo'da indirim yapılacak diyorsunuz.
dokuz milyondan fazla emeklinin on bin lira maaşla hayatta kalmaya çalıştığını söyleyen Ergen, palyatif çözümlere tepkiliyiz diyor.
Şimdi iktidarın ve Sayın Bakan'ın emekli topluluğundan ne kadar uzak durduğunu gör-, görmüş oluyoruz. Emeklilerin hiç böyle bir talebi oldu mu? Ve kamu kurumlarının misafirhanelerinde yer bulmak mümkün müdür?
Diyelim ki bin liraya yer buldunuz, dokuz yüz liraya düşecekmiş. Bu mudur emeklilerin talebi?
TÜİK verilerine göre altmış beş yaş üstü nüfusun yoksulluk veya sosyal dışlanma riski iki bin yirmi üçte altı puan arttı. Düşük emekli maaşları yaşlı yoksulluğunun en önemli sebepleri arasında gösteriliyor. Temmuz zammı öncesi ücretlerde ek düzenleme talep eden emekliler yirmi beş Mayıs'ta sekiz farklı kentte eylem düzenleyecek.
D W Haber'in sonuna geldik. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Gündemi D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Instagram hesabımızı takip etmenizi tavsiye ederim. Tüm ekip adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.